Hanımefendiler, beyefendiler, değerli izleyenlerimiz, Kirece Dikkat Et sloganıyla kirece dikkat çekmek için toplandık. Hadiseyi türlü boyutlarıyla, çeşitli yönleriyle ele almak istiyoruz. Bu doğrultuda da yanımızda çok değerli bir uzman konuğumuz var. Yıllarını kuaförlük mesleğine vermiş olan Sayın Caner Karyağdı. Hoş geldiniz üstadım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun.
İyisiniz maşallah.
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, eksik olmayın. Hadise belli aslına bakarsanız kireçli suların saçlarımıza verdiği zararları, aklımızdaki soru işaretlerini sizin çözmenizi istiyoruz. Fakat öncesinde saçı bize bir anlatabilir misiniz?
Ee, saç yüzde seksen oranında protein yani keratinden oluşur. Yüzde beş oranında su, geri kalan kısmı da e, yağlardan oluşur. Saçın ana gövdesi cuticle, korteks ve meduladır. Bu katmanların en üstünde bulunan katman cuticle, kireçle çok bağlantısı olan bir bölüm. Çünkü kireç en fazla saçın üst tabakasına zarar verir. Yani cuticle'a. Saçımız kirece maruz kaldığı zaman öncelikle matlaşır. Yani rengi solar. Daha sonra da kuruma meydana gelir ve en sonunda da kırılmalar, kopmalara kadar gidebilir.
Peki bu yoğun kireçli sular saç telinin yanı sıra saç derisine de zarar verir mi?
Tabii ki şöyle açıklayabiliriz. Saç teline, teline verilen zararlar ortada. Ne dedik? E, kuruma, kırılma, matlaşma dedik. Saç derisine de zarar veriyor. Çünkü saç derisi e, hava alan bir hücre. Bu hücreleri kireç kalıntıları tıkıyor. Tıkadığı zaman da şöyle problemlerle karşılaşabiliyoruz. Mesela e, kurumanın yanı sıra kızarıklık, pullanma. Pullanmayı burada ikiye ayırabiliriz. E, kepek farklı bir faktör, pullanma olabiliyor. E, ve kaşıntı da ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla ke, e, kirecin saçın zararından ziyade saçın baş derisine de çok fazla zararı oluyor.
Anladığımız kadarıyla makineleri, çamaşırları ve saçları kireçten korumak farklı farklı uzmanlıklar istiyor efendim. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.